Sorum şu, birbirinizi şikayet edecek olsanız nelerinizi şikayet edersiniz?
Size mi soruyor?
Kimin neyini şikayet edersiniz?
Bu çok pis. Vallahi Özlem. İnan ki pis bu ya.
Murat da geri attı kendini böyle.
Bir dakika ya. Soru ne?
Bu.
Ben mi? Birbirinizin şikayet etseniz bir özelliğini.
Ha, birbirini şikayet et.
Et bakayım.
Birbirinizi yayında satsanız diyor yani.
Ya <laughs> şu an birbirinizi sat.
Evet.
Bak sen sat önce bizi.
Pissin.
Hemen bu çok pis dedi ya.
Biz bayağı 11-12 yıl aynı evde yaşadık abi.
Vallahi de yani pislikten kasıt
Evet.
Dağınık.
Dağınık, dağınık.
dağınık mı yoksa
Dağınık, dağınık.
Yo pis pis.
yıkan pis bayağı.
Yıkanmıyor ya.
Bayağı.
Bayağı. Yok çok dağınık.
Tabii.
Gerçekten hiç temizlik.
Hayır ya, geçen yıkandım ya. Nasıl yıkandım? Yıkanıyor.
Ya ben onu saymadım ki.
<laughs> Hayır.
Ya öyle bir durulanıyor çıkıyor. Öyle hani yıkanmıyor.
Durulan.
Yalap şap.
Yalap şap.
Gerçekten abi.
Ay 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 ay.
Çok daha
Oldu diyor öyle.
su serpiştiriyor.
Abi bu vücut yıkanamaz ki bunu.
Abi zaten.
Oho, eyvah.
Böyle.
Böyle mi olacak?
Ya güzel.
Hayır abi, hayır.
Ya ya ya.
Hayır, hayır.
Aa.
Yeter ama.
Ya.
Ya tamam 20. yıl final programı yeter ama.
Gel sen benim yanıma gel.
Bir şey söyleyeceğim. Anneler şu anda bizi izliyorlar mı?
Oy.
Şu an kapattılar abi.
Tabii ki.
<laughs>
Tabii ki.
Böyle bir şey.
Ay kızıyorlar mı da oğlumla da bu kadar uğraşmayın artık diye.
Abi yıkanmıyor, buna faraş lazım falana giriyorsun. Beni annem küçükken ne çabalarla yıkadı. <laughs> Kadın o zor günlerini aklına getirdi.
Evde benzinlikteki otomatik makinelerden var abi.
Allah
Böyle böyle döne döne. Böyle yıkıyor, öyle giriyor.
araya girip. Peki arkadaş
Ya İbrahim'in busunu sevmiyorum. Buyu işte buyu. İbrahim'in şeyi var. Ben mesela temizlik durumu varsa o kolonyalı mendille her yerini siliyor. Yani öyle temizleniyor. Yani ya bunu söylüyorum diye canlandırmayın.
Bu ne biçim bir özellik ya.
Ama
Evet yani.
Ya kolonyalı
kolonyalı
Öyle tam da öyle
mendile her yer
mendille
değil.
temizlenmez mi?
kıyafetini siliyor, her şeyini siliyor. Yayına çıkmadan önce de siliyor. Uğur gibi bir şey diyeyim ona ama
Ha.
Ya ıslak mendili çok kullanıyorum, evet.
eve geldiğinde kolonyalı mendilden aa İbrahim gelmiş, buraya uğramış diyor.
Evet.
devamlı yanında kolonyalı mendil mi yani
Evet,
Sürekli abi.
devam?
oluyor abi.
Kokusunu mu seviyorsun?
Sürekli böyle yapıyor.
Devam temizlenme gereği mi?
Yok böyle bir şey de var, OKB de var, bir takıntı gibi yani siliyorum elimi falan.
Takıntı gibi bir durum var abi.
Ha, takıntı gibi.
Öyle bir biraz fazla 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 yapıyorum yani.
Peki Oğuzhan'ın nesi var mesela?
Abi Oğuzhan...
Oğuzhan çok gıcık.
<laughs>
Yani biliyorsun, genel yani.
Kıl mı?
Yani Oğuzhan bir kötü bir huyu yok galiba.
Oğuzhan çok kötü huyu. Ya Oğuzhan içli olduğunu bize belli etmiyor. Ben ona uyuz oluyorum.
Evet.
Çok evet.
İçli olduğunu.
İçine kapanık.
Allah Allah.
Yani mesela hiç demiyorsun ki giden günleri oldu falan. Hani <laughs> hiç yani olmadı da ben biliyorum.
Evet. Evet.
<laughs> İçeri bir giriyor odaya, kendi bir dünyasında bir şey yapıyor. Bir gelmiş giden günleri varmış.
Bir dakika.
Her aşk bir gün bitermiş.
Evet.
Sana ne? Sen ne biter aşk? Ya yok yani onda.
Evet.
Bir dakika, paylaşmıyor mu yani
Hayır.
Hiç o duyguları paylaşmıyor.
sizinle bir derdi olduğu zaman falan filan?
Abi yani odaya gidip bir şiir yazsan gerçekten ikisiyle paylaşır mısın? Sana soruyorum. Allah'ını seversen. Yani
Çok doğru bir şey söylüyor şu an.
giderim Murat'a, Kankacığım bak şöyle bir şey yazdım,
Evet.
Aynen.
iyi mi? Ama ikisine o kozu nasıl vereyim ben?
Aklına gelse zaten yazamazsın şiiri yani.
<laughs> Gerçekten öyle ya.
Ya ben bir gün şey odada böyle şey salonda gördüm abi kağıt, giden günlerim oldu falan filan bir şeyler yazıyor.
Allah.
Bu ne olsam böyle şeyleri burada bırakma deyip attım böyle. Hani
Ben o kağıdı aldım.
100 yılın parçasını.
Tabii.
<laughs>
Ben o
Vay vay.
giden
kağıdı alıp üstüne dürüm yedim abi. Hani öyle öyle duyarsın.
Gerçekten. Dürümün yağlarını akıttılar üstüne.
Öyle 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 böyle alttan alttan.
Peki anlayabiliyor musun konuştuklarımızı?
Anlıyorum.
Tamam. Anlamadığın yerde sor, tamam mı? Ne konuşuluyor de, anlamıyorum de.
Tamam, tamam. Tamam.
Cevval ol. Tamam mı? Sor ne konuşulduğunu.
Tamam.
Ne anladın, ne konuştuk şimdi?
Okey. Yani bu pis, bu gıcık.
Ya inanılmaz ya. Kız zaten 3 adam izlemiyor.
Olay...
Ve bizle ilgili bildiği ilk şey bu. Bu pis, bu gıcık, bu kıl falan. Bittik ya.
Ama bir de inanmış böyle pis diyor.
bu ya insanların bakış açısını değiştirdiniz. Bu pis kaldım ben şu an.
Evet ya.
Ya inanılmaz ya.
Gerçekten.
O pis o kolonyalı mendille yıkanıyor. Bunlar acayip.
Evet. Ya.
O evde odadan çıkmıyor, dertleşmiyor. Vay arkadaş, senin kendini şikayet etsen ne var abi mesela? En gıcık kaptığın huyun nedir? Şunu keşke yapmasam. Gıcığımdır o konuda dediğin.
Ben obsesiflik var ya, inatçıyım bazı konularda. Sevmem o huyumu.
İnatçısın.
İnat ederim yani, doğru yanlış şey yapmadan.
Peki sonradan pişmanlık olur mu yani?
Olur olmaz olur mu canım?
Peki böyle çabuk parlayıp sonra özür dileyenlerden misin yoksa hayır böyle inat dibine kadar giden?
Evet, çok çok parlarım, parlarım. Sonra özür de dilerim. Böyle.
Evet, ne diyorsam hepsini tekrarladın zaten sen.
<laughs> Aynen.
Hiç.
Ya özür.
Çabuk parlar mısın? Parlarım.
<laughs>
Özür dilerim. Özür dilerim.
Dilerim.
İnatçı mısın?
Özür yok inatçım.
İnatçıyım.
Aynen aynen aynen.
İnat.
Var bende o.
Çok iyi. Çok iyi.
Ben Karadenizliyim, bende sinir var.
Çok.
Karadenizli misin?
Karadenizliyim abi.
Karadenizliyim. Murat Boz musun? Murat Boz'um ben.
<laughs>
Yakışıklı mısın? Yakışıklıyım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.